Şahsınızda tüm katılımcıları Süleymanpaşa Belediyesi adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün çok özel bir gün. Kumbağ bizim için gerçekten Şafak Bey'in söylediği gibi çok özel bir yer. Benim için de ayrı bir yeri var. Benim delikanlılığım burada geçti. bin dokuz yüz yetmişler, yetmişlerin sonları, seksenlerin ortasına kadar Kumbağ, sade Tekirdağ'ın, sade Trakya'nın değil, İstanbul'un da başka büyük şehirlerin de önceden rezervasyon yaptırdığı, balık restoranlarının sayısının daha fazla olduğu ve yer bulmakta zorluk çekilen Trakya'nın en özel yerlerinden biriydi. Biraz önce bir cümle dikkatimi çekti. Eski muhteşem günlerine veyahut eski iyi günlerine. Normalde zaman geçtikçe bir şeyler iyileşir. Şehirler de böyledir. Zaman geçtikçe gelişir, daha nitelikli hale gelir. Ama maalesef bazı şehirler de geriye doğru giderler, maziye bakarak avunmaya biz devam ederiz. Tekirdağ'da olduğu gibi bizim çok güzel beldemiz Kumbağ'da da süreç bizim hoşumuza gitmeyecek şekilde gelişti. Şehri bitiren imarlaşma hataları Kumbağ'da da yaşandı. Biblo gibi Kumbağ Balıkçı Köyü bir değişik mimari haline geldi ve artık insanlar buraya gelmekten, burayı odak noktası yapmaktan vazgeçtiler. Hatta süreç daha da ileri gitti. Aileler buraya zor gelir hale geldi. Biz Kumbağ'ın sıkıntılarını biliyoruz. Kumbağ'ın geçmişini de biliyoruz. Kumbağ'ın bugünden geleceğe nasıl rehabilite edileceğinin de formülü hem Büyükşehir Belediye Başkanımızda hem bizde bu şehrin evlatları olarak var. Ve kararımız tam. Belki inanmıyordunuz ama zaman zaman politikacılar da doğru söylüyor. Burayı biz değiştireceğiz derken buranın altyapısını, üst yapısını değiştirip burayı Trakya'nın tekrar göz bebeği yapacağız derken belki ayıp olmasın diye ses çıkarmıyordunuz ama birçoğunuzun içinden inanmadığını ben biliyorum.
Çok net bir şey söylüyorum. Artık bu devirde bırakın denizin kenarında, bırakın Kumbağ'da, artık altyapısı yapılmadan üst yapı yapılan bir şehirleşme, bir yapılaşma yok. Dünya yüzeyinde yok. Önce üstünü yapacaksınız, ondan sonra altını düzeltmeye çalışacaksınız. Böyle bir sıkıntı yok. İşte iki buçuk senedir Tekirdağ'da ciddi bir e, süreç yaşıyoruz. Sürekli mesajlar geliyor, sürekli şikayetler geliyor. üç yüz bin metreye yakın altyapısı Tekirdağ şehrinin değişiyor. Bu ciddi bir yüktü. Bir dönem içinde fazla bir yüktü aslında ama bu yükün altına girildi. Aslında Barbaros'un arkadan da Kumbağ'ın bu yükün üzerine ilave olması her baba yiğidin altına gireceği bir olay değildi. Bu bakımdan ben Büyükşehir Belediye Başkanımızı, TESKİ'nin başta Sayın Genel Müdür olmak üzere bütün çalışanlarını, emek verenlerini kutluyorum. Benim Kumbağlı vatandaşlarım geçmişi de, bugünü de, yarını da iyi bilirler. İnsanların kadrini kıymetini de bilirler. Zaman zaman hoşunuza gitmeyen işler yapsak da münferit, inanın ki bunlar sizin geleceğiniz için. İnanın ki buraya kamyon kasasında gelip çöplerini bırakan turist yerine sizin esnaflarınıza, sizin pansiyonlarınıza para